Ha geliyor musun? Ben de sana bakmaya geliyordum.
Beklettim mi?
Biraz.
Biz çıkıyoruz, hoşça kalın.
Halacığım gitmeseydin keşke.
Evimi özledim. Yine gelirim canım.
Bekleriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Hoşça kalın Matmazel.
Güle güle.
Hadi ama Bihter, aa!
Tamam geldim.
Üf.
Galeri.
Peyker merak etti tabii.
Konuştuk biraz önce. Alo.
Bihter Hanım, Ayşe ben.
Ne oldu?
Peyker Hanım sancılandı.
Ne?
Kötü oldu birden. Ziya hastaneye götürüyor.
Ne olmuş?
Peyker sancılanmış, hastaneye götürüyorlarmış.
Aa, daha çok erken.
Biraz önce konuştum ben, bir şey yoktu.
Hilmi Bey geldi, tartıştılar. Sonra kötü oldu.
Allah kahretsin. Tamam, hemen arıyorum ben. Hilmi Önal'ın marifeti. Kavga etmişler, fenalaşmış.
Ay çabuk çabuk çıkalım hadi. Hadi hangi hastaneye götürüyorlarmış?
Bilmiyorum, öğreneceğiz. Allah'ın cezası adam.
Ne olur bebeğime bir şey olmasın. Ne olur.
Merak etme, sen de izledin işte ultrasondan. Durumu iyi. Doktor her şey normal dedi. Biraz dinlenmen lazım, o kadar.
Birden müthiş bir sancı hissettim. Ölüyorum zannettim. Çok korktum.
Feridun da o canavar yüzünden erken doğdu. Ya bunu yaşatmaya ne hakkı var? Hayatınızı tehlikeye atmaya ne hakkı var? Nereye saldıracağını şaşırdı artık.
Nihat duymasın. Üzülür şimdi oralarda, panik yapar.
Ben haber verdim bile.
Nihal aşk olsun, niye yaptın?
Muayenen uzun sürünce korktum. Ne yapayım? Ne olur ne olmaz diye aradım.
Çok iyi yapmış.
Bilmesi lazımdı. Sonra niye haber vermediniz diye bize kızar diye düşündüm. Demin yine aradım, söyledim merak edilecek bir şey yok diye. Ama geliyor yine de.
Of. <laughs>
Hemen yola çıkıyorum dedi. Akşama burada olur.
Peyker. Yapma lütfen. Daha kötü olursun. Üzme bebeğini de.
Çok biriktirdim Bihter, çok. Hep gerginlik, hep huzursuzluk. Bıktım artık. Saçma bir çekişmenin ortasında kaldık. Başkalarının hırsları yüzünden biz hırpalanıyoruz. Çekişme bitmiyor bir türlü. Hilmi Bey'in gücü bir tek bize yetiyor. Bize yükleniyor sürekli. Onun yüzünden Nihat'la kopma noktasına geldik.
Olan hep bize oluyor, hep.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.